Arkadaşlar herkese merhaba. Eğer beğendiyseniz <laughs> abone olmayı unutmayın. İlk videomuz ama.
Sen çekiyor musun şu an?
Evet, şu an kayıtta.
Ha.
Biz ailece bir karavan işine giriştik. Ben tabii kamp geçmişim ve doğa geçmişim. Begüm kurumsal ve hayatında çimin üstüne basmamış bir insan.
O kadar da değil bu.
Ada ortamızda. Tamam, kamplara geldi gitti. Ama işte o da onun da ciddi olarak ilk bu tarzdaki hayatı. Dolayısıyla bana çok lüks geldi. Bu ikinci akşamımız burada. Karavanda geçirdiğimiz. Bana çok lüks geldi.
Beğenmedim yani.
Bana soruyorlar nasıl geçti, yani zorlandınız mı falan. Ya dedim ki yani 5 yıldızlı otel gibi, evimdeki gibi falan hissediyorum. İşte duş yapabiliyorsun, tuvaletin tertemiz, işte yatakların mis gibi falan. Biz doğada bu tip şartları yakalayamadığımız için o yüzden bana çok lüks geldi. Bundan sonraki maceraları da yani hem şimdi karavanı göstereceğiz size. Bu sürece nasıl geldik ondan biraz bahsedeceğiz. Ve bundan sonra yaşadığımız bütün her şeyi sizlerle böyle paylaşmaya çalışacağız. Videolar hazırlamaya çalışacağız ailece. Yani bir aile karavanda nasıl yaşar, nasıl vakit geçirir? Bunları sizlerle paylaşıp hem biraz bilgilerle katkı sağlamaya çalışacağız. Hem de bu konuda araştırma yapan insanlara biraz yol göstermiş olacağız. Biz de aynı şekilde videolar seyrettik ve araştırmalar yaptık. Ama yani hem bir doğacı insanın hem de bu işlerle hiç alakadar olmayan bir annenin hem de küçük bir çocuğun bu çatı altında neler yapıyor, nasıl geziyor onları göstermeye çalışacağız. Evet, ben bu kadar söyleyeceğim. Sen ne diyorsun? Sen yani iki akşamın nasıl geçti mesela?
Bir otel gibi olmasa da gayet.
<laughs> Gülme ne ya böyle?
<laughs> Yok, gayet güzel. Temizliği çok kolay. Ben tamamen farklı. <laughs> Çadırdan sonra bayağı lüks geldi bana. Yani çadır hayatı hiç bana göre değil. Yani bir gün iki gün okey ama üçüncü günden sonra olmuyor. Kesin. <laughs>
Bence de. Yani Begüm çok zorlanıyordu.
Ha, birbirimizi yiyoruz açıkçası. Aslında ben yine dayanıyorum bence.
Beni de kırmamak için senede bir defa iki defa falan gelmeye çalışıyor ama
Yani eve döndüğümüzde ben her şeyi yıkıyorum falan, böyle bir şey, bir temizlik ötesi şey oluyorum hani. Olmuyor, bana göre değil. En azından dedim hani gel karavan alalım. Zaten çocukluk hayalim. Her yere onunla gidelim. Temizliği de kolay. Her şey içinde. Yani o yüzden ben şu an bir sıkıntı görmüyorum. İnşallah uzun yolculuklarda göreceğiz nasıl geçecek yolculuğumuz.
bu arada ne garipmiş ya. Hiç karşımızda biri <laughs> olmadan konuşmak. O da enteresan. Bizim de bu arada video olarak falan ilk deneyimimiz bu şekilde. Şimdi bu sürece nasıl geldik çok kısaca ondan bahsedelim. Zaten birazını bahsettik ama Şöyle oldu. Yani ben Begüm'ü zorla bir yerlere götürmeye çalışıyorum. O asla işte doğanın içinde, börtü böcek arasında bir şeyler yapmak istemiyor.
Asla derken gidiyorum aslında arada da olsa.
Arada da olsa gidiyor da burnumuzdan getiriyor filan. İşte tuvalet nerede, orası nerede, bu nerede filan. Ay, ay tuvalet çok pismiş.
Yani uyku tulumları yok, yastık yok. Yani ben bayağı yastık yorganımla gitmeyi düşünüyorum genelde.
Ha,
O yüzden olmuyor.
işte dolayısıyla zaten onun da çocukluk hayaliymiş bir karavan. Benim de her çocuğun olduğu gibi benim de zaten hayalimde. Bana biraz lüks ama sonuçta eviniz sırtınızda, o mantıkla bakıyoruz. Bu sürece böyle başladık. Ondan sonra karavan araştırmaya başladık. İyi araştırma yapın. Bu işi çok yapan insanlarla irtibata geçmeye çalışın. Facebook'ta gruplar varmış. Yerli karavan kullanıcı grupları. Onlara da danışın. Yani bizim bu konuda bir tecrübemiz yok. Sadece ben önceki araştırmalarımız ve şu 2 günlük yaşadığımız şey için konuşuyorum. Şu anki vaziyetimiz bu. Senin mesela anlatmak istediğin, aklına gelen bu süreçte.
Biz bir de biraz aslında hızlı karar verdik diye düşünüyorum. Hani senelerdir evet istiyorduk ama sadece bakıp böyle bir daha bakmıyorduk. En son biz bir bu pandemi sürecinde ne yapacağız, ne edeceğiz? Hani evet evdeyiz, işte bahçeye çıkıyoruz ama bu yaz ne yaparız? Yazlığa gitmek tabii ki bir artı bizim için yine ama arkadaşlarla bir yere gidelim dediğimizde açıkçası ben hani evet, butik bir otele gitmeyi tercih ederim ya da bir otel hani her şeyi olsun içinde tercih ederim ama orada ne kadar kalabalık olduğunu biliyorum. Artı çok gerçekten fiyatlar da şu an çok yüksek. En son bir Akyaka'ya gittiğimizde dedim ki artık tamam bizim bir karavan almamız <laughs> lazım. 3 gün ben çadırda kalınca dedim ki yapamayacağım. Ya da apart gibi yerlerde kaldığımızda ben neden başkasının yastığında uyuyayım şeklinde böyle kendimce yorumlarım oldu. Biz aslında burada da bayağı süreci hızlandırdık ve bir haftada da karar verip hemen dedik haftaya gidelim, hemen karavanımıza kalalım dedik.
Evet.
Ve bayağı hızlı oldu.
Böyle gelişti, evet. Güzel.
İnşallah bir de
Hızlı oldu ama yani iyi araştırdık. Yani gerçekten iyi araştırdık.
evet.
Ya bu işin ya bir de şimdi hiç doğada kalmamış ve işte kamp yapmamış, ne bileyim vaktini doğada geçirmemiş bir insan için belki gerçekten zor bir şey.
Burası zor değil. Şu an bulunduğumuz yer hatta otel gibi, yani aslında karavan otel gibi bir yer.
Burası değil de onu şimdi isterseniz şöyle kalkalım. Ben şöyle alayım buradan.
Tamam.
Keser miyiz? Keseriz.
Evet.
<laughs>